Belediyeciliği çalıştayımızın biraz önce kapanış konuşmasını Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in yapmasıyla birlikte belediye başkanlarımız yavaş yavaş genel merkezimizden ayrılmaya başladılar. Ve bu çalıştayımızın amacı CHP'yi iktidara taşıyacak yolda belediyelerin görev ve sorumlulukları genel merkez, belediyeler, örgüt ve belediyelerin birlikte çalışma prensiplerinin belirlenmesi olarak belirledik. Yine burada biz belediyelerimiz ve Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlarımızla yaptığımız toplantıda siyasi yol haritamızın nasıl olacağı konusunda da bir çalıştayımızın ana temasını oluşturdu. Yine bizim çalışmalarımızda genel merkez belediye ilişkilerinin partinin temel teknik ve politik kolonlarının inşası, parti kurulları ve organlarının eşgüdümünün sağlanması mekanizmalarını da ayrıntılı biçimiyle tartıştık. Çalıştayımız dün Sayın Genel Başkanımızın açış konuşmasıyla başladı. Daha sonra Genel Sekreterimiz Sayın Selin Sayek Böke, yerel yönetimlerden sorumlu olarak ben, arkasından genel merkez belediyeler ve il örgütleri arasında biz Sayın Belediye Başkanlarımıza ve il başkanlarımıza sorduğumuz 10 tane soruya örgütlerimizin ve başkanlarımızın verdiği cevaplar eşiğinde bir geri bildirimler aldık. Sonrasında dün Bihlun Tamaylıgil'in moderatörlüğünde Sayın Murat Karayalçın ve Sayın Yılmaz Büyükerşen'in geçmiş belediyecilik deneyimlerini anlattıkları bir çalışmayla da dünkü programımızı tamamladık. Bugün ise, özür dilerim, dün ayrıca Sayın Güven Sak, Sayın Buğra Gökçe, Sayın Esra Huri Bulduk, Sayın Önder Yılmaz ve Filiz Ayseli'nin de geçmiş dönem ve geleceğe ilişkin açıklamalarının yer aldığı kalkınma belediyeciliğine ilişkin belediye başkanlarımıza partimizin yol haritasını oluşturacak olan temel görüşleri aktardık. Bugün toplantımız 2019 yılında ve ya da daha önce Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevine başlamış ama bu seçimlerde başarıyla %50'nin üzerinde oy alarak seçimlerden tekrar başarıyla çıkıp büyükşehirleri yöneten 3 değerli belediye başkanımızı önce dinledik. Aslında 4 belediye başkanımız bugün birinci oturumda yer alacaktı. Ancak Sayın Zeydan Karalar Portakal Çiçeği Festivali dolayısıyla Adana'da olduğundan Antalya Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek, Aydın Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer seçim öncesinde uyguladıkları 5 yıllık politikaları, kampanya süreçlerini ve bu döneme ilişkin izlenimlerini de yeni seçilen belediye başkanlarımıza ve toplantıya katılan Hazirun'a anlattı. Yine bu seçimlerde Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin gösterdiği adaylar içinde herkesin çok yakından merak ettiği ve sonucunu Açıkçası sadece Türkiye'nin değil, dünyanın yakından takip ettiği Ankara Büyükşehir Belediye'miz ve İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin iki değerli belediye başkanı da son 5 yıl içinde yapmış oldukları belediyecilik hizmetleriyle geleceğe dönük yapacakları çalışmaları içeren, aynı zamanda biraz yol gösterici, biraz geleceğe ilişkin projelerini ifade ettikleri toplantı gerçekleşti. Önce Sayın Mansur Yavaş'ın, daha sonra da Sayın Ekrem İmamoğlu'nun konuşmalarını bütün kurultay çalıştayımıza katılan konuklarımıza aktardılar. Sonrasında Sayın Genel Sekreterimiz Selin Sayek Böke kurultayın kapanış ve sonuç bildirgesini üyelerimizle paylaştı. En sonunda Sayın Genel Başkanımız yaklaşık bir saat yakın bir süre bütün bu iki günlük çalışmaya ilişkin değerlendirme ile yine basına kapalı olan bölümde örgütlerimize ve Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarına yol gösterici yapmaları ya da yapmamaları, olmasını istediği ya da olmasını istemedikleri üzerinden de bir değerlendirme yaptı. Bunu ara ara sizler de takip ediyorsunuz. Bu yeni dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'de 47 yıl sonra birinci parti olarak genel seçimlerden çıktığı bir seçim olmasının ötesinde aynı zamanda bizim bu seçimde elde ettiğimiz başarıyı 2028 yılında yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimine giden yolda kendimiz açısından bir bize yüklenmiş bir sorumluluk olarak görüyoruz. O nedenle bu bizim açımızdan yeterli bir sonuç değildir. Bu sonuç bizim bugüne kadar yaptığımız çalışmalardaki nihai gayemiz değildir. Bu bizim topluma verdiğimiz güven, Cumhuriyet Halk Partili belediyeciliğin toplumdaki bulduğu karşılığın doğal sonucu olarak CHP birinci parti oldu. Şimdi ilk kez Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş seçmen kitleleri ya da bugüne kadar CHP'ye hiç oy vermemiş seçmen kitlelerinin de desteğini kazanacak katılımcı, kamucu, toplumcu, aynı zamanda kucaklayıcı yönetim anlayışlarını sergileme konusunda da bizim açımızdan belirleyici oldu. Şimdi değerli arkadaşlar, bu çalıştayımızda tabii toplantıya katılan belediye başkanlarımıza ve il başkanlarımızla birinci gün şöyle bir çalışma düzeni oluşturduk. Büyükşehir Belediye Başkanlarımızla bir saati aşan karşılıklı soru cevaptan oluşan, arkasından 21 il belediye başkanımızın olduğu bir başka çalışma grubu, 48 belde belediye başkanımızın içinde yer aldığı üçüncü bir çalışma grubu ile Türkiye'de büyüklükler açısından söylemiyorum ama kazanmış olduğumuz ilçe belediyelerini de 3 ayrı toplantı salonunda bir araya getirerek onlara değişik sorular sorduk ve bunları dijital ortamda cevaplamalarını istedik ve onların bu konularla ilgili 200 kelimeyi geçmeyecek cevaplarını alarak da ortak bir soru havuzu, ortak bir sorun havuzu, ortak bir çözüm havuzu ve beklenti havuzu oluşturduk. Onlar da bizim çalıştayımızın önümüzdeki günlerde ayrıntılı biçimiyle yayınlanacak olan sonuç bildirgesinin datalarını oluşturdular. <coughs> Yine Sayın Genel Başkanımız 81 il başkanımızla birlikte çok özel bir toplantı gerçekleştirdi. Yani dün genel merkezimde 7 ayrı mekanda 7 farklı grup ile ayrıntılı bir çalışma gerçekleştirdik. Bu seçimlerde elde ettiğimiz başarının işareti olarak da bugüne kadar alışılmışın dışında biz bu toplantıyı, bu çalıştayımızı genel merkezde gerçekleştirdik. Gördük ki genel merkezimizdeki çalışma odaları, toplantı salonları, konferans salonları, müzemiz ya da MYK salonu, disiplin kurulu salonlarını etkin biçimiyle kullanarak aynı anda 600'e yakın katılımcının bir çalıştayı gerçekleştirebileceğini de gösterdik. Bu <coughs> yani CHP belediyeciliğinin de tam da CHP Genel Merkezi'nin koridorlarında ve odalarında gerçekleştiriyor olmasının da özel bir önemi olduğunu belirtmek istiyorum. Yine bizim bu çalıştayda biz özellikle bazı konuları kamuoyunun gündemine getirebilmesi açısından da çalıştayımıza katılan üyelerimizle de paylaştık. Bunlar sorunları değil, çözümlere odaklanacak yeni bir yerel yönetim anlayışının oluşacağını söyledik. Nedeni değil, nasılı sorgulayacağız. Çok fazla geçmişle hesaplaşan, onun üzerinde, onun yanlışlar üzerinde günlerce konuşan değil, o yanlışları bir data olarak tutacağız ama biz yeni dönemde toplum beklentilerine hızlı cevap verebilmek açısından nasıl yeni vizyon projelerimizi ortaya çıkacağımızı konuşacağız. Burada tabii hızlı bir biçimiyle hayata geçirilecek olan somut öneriler üzerinde bir odaklanma gerçekleştirildi. Belediye hizmetlerinin ortaklaşması, belediye hizmetlerinin isimlerinin tekleşmesi konusunda belediyelerin yapmış oldukları yardımların tüm Türkiye'de benzer bir kart düzeni üzerinden gerçekleşmesi konusunda da bir ortaklaşmaya gideceğimizi buradan belirtmek istiyorum. Yine biz burada katılımcıların fikirlerini almaya odaklanan bir çalıştay yaptık. Genel merkezimiz kendi fikirlerini belediye başkanlarına dayatan değil, oradan gelecek olan beklentileri, çözüm önerilerini de dikkate alarak bir sentez yapma üzerine de odaklandığımızı belirtmek istiyorum.
Yine biz burada bazı sorular sorduk. Bu soruları da isterseniz sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesela biz genel merkezle belediye arasındaki ilişkilerin nasıl bir kurumsal yapıya kavuşması gerektiğini sorduk. Eşgüdüm, izleme ve eğitim konularının nasıl düzenlenmesi konusundaki sorularımızı sorduk. Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğin güçlenmesi ve markalaşması ile ilgili hangi hizmet alanlarının işbirliği sağlanabilir bu soruları çıktık. Bundan hangisi öne çıkabilir? Topluma biz hangi konu başlıklarını daha öncelememiz gerektiğini sorduk. İyi örneklerin yaygınlaştırılması ve talep gören hizmetlerin ön plana çıkarılması ile ilgili neler düşündüklerini yine sorduk. Genel merkez belediyelerin performanslarını size göre nasıl ölçmeli? Ölçme değerlendirme ile ilgili kriterler nasıl oluşmalı biçimindeki onların görüşlerini aldık. Yine belediyeler hukuki anlamda hangi risklerle karşı karşıya ve bu risklerin ortadan kaldırılması ile ilgili genel merkez, yerel yönetimler, büyükşehir belediyeleri arasındaki eşgüdümün sağlanması konusunda hangi yöntemleri uygulayabileceğimiz konusunda yine görüşler aldık. Yine parti il örgütleriyle belediyeler arasındaki ilişkilerin düzenlenmesi konusunda burada olabildiğince parti yapılanması ile belediye yapılanmasının birbirinin işlerine karışmaması konusunda daha çok belediyelerin kamusal alanda, parti organlarının ise siyaset alanında çalışma yapması ve bunlar arasındaki mesafenin korunması konusundaki görüş ve düşüncelerimizi paylaştık. Bunun sonrasında da ağırlıklı olarak da en öne çıkan konu başlıklarımız da netleşti. Dediğim gibi önümüzdeki günler içinde bu çalıştayın sonuç bildirgesi üzerindeki fizibilite çalışmaları ve bizim bütün bu data verilerinin ışığındaki oluşturacağımız nihai çözümü de sizlerle paylaşmış olacağız. Onun ötesinde bazı konu başlıklarla da ilgili size bazı ipuçları vermek istiyorum. Yani gördüğümüz belediyeler ağırlıklı olarak AKP yerel AKP iktidarı ve yerel yönetimler arasında yani en çok hangi konu başlığı belediyeler tarafından gündeme getirildi derseniz hukuki destek. Yani belediyeler üzerindeki iktidarın hukuk üzerinden, mahkemeler üzerinden, İçişleri Bakanlığı genelgeler üzerinden ya da görevden el çektirmeleri biçiminde geçmiş döneme ilişkin oluşmuş olan algısının belediye başkanlarımız üzerinde birinci derecede en önemli konu başlıklarından biri olduğunu belirtmek istiyorum. Yine burada belediye başkanlarımızın ağırlıklı olarak hizmetler noktasında eşitlik ve tarafsızlığın çok ön plana çıkarılması konusunda bir ortak dil birliğinin olduğunu gördük. Yani belediye başkanlarımız nasıl bir hizmet ağı oluşturacaksınız dediğimizde tarafsız olacağız ve eşitlik kurallarına uyacağız dediler. Yine burada Kurumsallaşma, vizyon projelerinin öne çıkarılması, toplum değerleriyle barışık bir yerel yönetim anlayışının güçlendirilmesi, kurumsallaşma, verimlilik, kaynakların etkin ve verimli kullanılması gibi pek çok konu başlığıyla ilgili çalışmamız oldu. Tabii Yılmaz Büyükerşen hocamızın da önümüzdeki süreçte deneyimlerinden yararlanarak oluşturacağımız bir danışma kurulu üzerinden eğitim çalışmalarının da belki uzaktan eğitim modeliyle hem 30 yaşın altındaki nitelikli genç belediye personelinin yetiştirilmesi ama aynı zamanda 2028 yılındaki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye iktidarında da bizim ihtiyacımız olan yetişmiş nitelikli kadroların da yerel yönetimlerde uzmanlaşması ve kendini geliştirmesi konusunda da genel merkez belediye arasındaki eğitim faaliyetlerinin güçlendirilmesinin önemli olacağını belirtmek istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, yine bizim bu çalışmada belediye başkanı, milletvekili ve örgütlerin yetki ve rollerinin net bir biçimiyle ortaya çıkarılacağını bir kere buradan belirtmek istiyorum. Artık önümüz geçmiş dönemlerde farklı zaman dilimlerinde karşılaşıldığı biçimiyle bu konularla ilgili bir kafa karışıklığının oluşmasına genel merkez olarak müsaade etmeyeceğimizi belirtmek istiyorum. Yine belediye başkanlarımızın farklı alanlardaki uzmanlarla buluştuğu tematik ve periyodik toplantılar düzenleyeceğiz ve onları her alanda bu yenilebilir enerji kaynaklarının geliştirilmesi, bu gelir arttırıcı faaliyetler olabilir, bu gider azaltıcı önlemler olabilir ya da yasadan ve mevzuattan kaynaklanan yerel yönetimlerin alması gereken resmi harçların alınmaması, ödenmemesi gereken vergilerin yıllardır ödenir olması ve buna ilişkin olarak da hiçbir biçimiyle de bir düzenlemenin yapılmamış olması gibi pek çok konu başlığı konusunda da bir kapasitenin güçlendirmesini yapacağız. Yine teknik ve hukuki riskler taşıyan kimi konu başlıkları ile ilgili de belediyelerimize bu desteklerin verilmesi konusunda da gene bir ortak havuz üzerinden eşgüdüm sağlanarak burada nitelikli ve yeterli kadrosu olan belediyelerle ilk kez seçimi kazandığımız ve geçmiş yani deneyimi az olan belediyeleri, bu konularla uzman eksiği olan belediyelere bu destekleri vereceğiz. Yine belediye başkanları, milletvekilleri ve örgüt arasındaki olası çatışma risklerinin minimize edilmesiyle ilgili de bir takım mekanizmaların hayata geçeceğini belirtmek istiyorum. Burada ağırlıklı olarak belediye başkanlarının örgüt işlerine çok karışmaması, milletvekillerinin ve siyasi kadrolarının da belediyenin iç işlerine müdahale etmemesi konusunda yeni dönemde bazı düzenlemeler olacağı gibi bunu önümüzdeki Mayıs ayında başlayacağımız TÜZÜK kurultayında da karar metni hale dönüştürerek kimlerin siyasi yapılanma içinde yer alacağını, kimlerin bu yapının dışında kalacağı gibi pek çok konu başlığında tartışmayı açacağımızı belirtmek istiyorum. Yine belediyeler arasındaki koordinasyon, iletişim ve ilham alma süreçlerinin yönetimini de düzenli buluşmalar biçiminde gerçekleştireceğiz. Burada şunu belirtmek istiyorum. Yani birbirine benzeş olan özellikler itibariyle birbirine yakın özellik gösteren, benzer sorunlarla karşı karşıya belediyeleri bir araya getireceğiz. Bu bazen yüz yüze toplantılar biçiminde olduğu gibi bazen de Zoom üzerinden yapılacak olan toplantılarla gerçekleşecek. Ama Büyükşehir Belediye Başkanlarımızla, il belediye başkanlarımızla ve nüfusu 100 binin üzerindeki belediye başkanlarımızla her ay düzenli ve sürekli olarak bir araya gelerek benzer politikalar oluşturmasının sağlanacağını belirtmek istiyorum. Onun ötesinde değerli arkadaşlar, tabii hükümetin Maliye Bakanı'nın açıkladığı, her hafta açıklamış olduğu kimi açıklamalara baktığımızda mali anlamda içinden geçtiğimiz süreçteki zorlukların farkındayız. Bu yeni dönemde devletin gelirlerinde nispi bir azalma meydana gelmesiyle birlikte yerel yönetimlere aktarılacak olan paylarda da bir azalma, belki onun da ötesinde bu Şubat ve Mart ayında gördüğümüz biçimiyle yerel yönetimlere aktarılan paylardan kesinti oranlarının arttırılması gibi de uygulamalara karşı karşıya kalacağız. Buradan siyasi iktidarı uyarmak istiyorum. Yani tefeciye, faizciye, yurt içi ve yurt dışından kredi kullandığınız için yüksek maliyetlerle borçlandığınız bedelleri öderken her türlü kaynağı kullanıyorsunuz ama 80 milyon Türkiye'de insan belediye hizmetlerinden yararlanıyor. Bu insanların yaşadığı şehirlerin yaklaşık 53 milyon insan Cumhuriyet Halk Partili belediyeler tarafından yönetilecek. Şimdi devlet tasarrufa yerel yönetimlerin kaynaklarını kısarak onların alması gereken İller Bankası payı ya da hazine payları üzerinde yeni düzenlemeler yaparak bu bedelleri azaltarak sağlayamaz. Bir kez daha söylüyorum, iktidar gittiği yolun yanlış olduğunu görmeli. Belediyeler üzerinden yapacakları cezalandırmanın milleti cezalandırmak olduğunu, geçmişte Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının ellerini kollarını belediye meclislerinde karar alma haklarını engelleyerek, belediye meclis çoğunluğunu kullanarak belediye başkanlarının getirdiği kimi yatırımları engelleyerek, borçlanma ya da kredi uygun koşullarla bulunmuş kredileri engelleyerek izledikleri modelin AK Parti'ye seçim kaybettirdiğini mutlaka görmesi gerekir. O nedenle bir kez daha buradan 31 Mart seçimlerinde Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan yardımcısı olarak uyarıyorum. Eğer kafanızın arkasında böyle bir yol varsa bu yol yanlış bir yoldur. Belediyeleri cezalandırmak halkı cezalandırmaktır ve Türk milleti de artık kimin neyi nasıl yaptığını çok iyi bilmektedir. Merkez Bankası 818 milyar lira 2023 yılında zarar edecek. Hazine yüksek maliyetlerle borçlanacak. Kur korumalı mevduat adı altında oluşturduğunuz aptalca bir uygulama yüzünden trilyonlarca lira kamuyu borca ve zarara sokacaksınız. Sonra dönüp bunun bedelini emeklilerden, çalışan kesimlerden ya da halka hizmet edecek olan belediyelerden almaya çalışacaksınız. Bu yol yanlış yoldur. Buradan iktidarı bir kez daha uyarıyorum. Bu yola sakın tevessül etmesinler. İsraf ekonomisinden vazgeçsinler. Şatafat üzerinden vazgeçsinler. Kendilerine kurdukları bu saltanat üzerinden vazgeçsinler. Kamunun kaynaklarını millete aktaracak, milletin hizmetlerini aktaracak uygulamalara gitsinler. 3-5 tane müteahhiti zengin etmek, 3-5 tane şirkete düşük faizli krediler vererek onların kamu eliyle zenginleşmesinin yerine 80 milyon <clears throat> belediyecilik hizmet alan yurttaşımızı ve 86 milyon insanımızın çıkarlarını koruyacak ekonomik politikalar hayata geçirsinler diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.